Çok teşekkürler. Çok naziksiniz. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok hiç yapmadığım bir şey, gecikmeli bugün aranızda olduğum için ve bu programı biraz geciktirdiğim için hepinizden özür diliyorum. Ee, ama çok değer verdiğim, e, çok değer verdiğim bir büyüğümüzü hastanede ziyaretiyle ilgili bir program biraz aksayınca ona geçmiş olsun ziyaretimi yapmakla yükümlüydüm. Ee, Allah şifasını versin. Onun için biraz geciktim. Kusura bakmayın. Burada çok kıymetli konuklarımız bizlerle birlikte, özellikle e, değerli e, önceki dönem Genel Başkan Yardımcımız, milletvekilimiz e, Bihlun Hanım, sevgili Tamaylıgil, yine parti meclis üyelerimiz bizlerle birlikte, çok kıymetli belediye başkanlarımız bizlerle birlikte, yine ilçe başkanlarımız, partimizin değerli e, üyeleri, yöneticileri bizlerle birlikte. Tabii siz değerli hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler ve özellikle çocukları ve gençleri sevgiyle e, kucaklıyorum. E, tabii bugünün bir de ev sahibi var. Hepimizin böyle hayranlıkla yıllarca izleyip durduğu ve hala izlerken de hani bize hem bir tebessüm hem de böyle bir bu ülkenin bir evladı olma gururunu yaşatan çok kıymetli sanatçımız Ediz Hun burada bizlerle birlikte. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii amacımız ne? Açıkçası güzel bir şehri var etmek. Bu şehri yaşanabilir, yaşam kalitesi yüksek hale getirmek, vatandaşımızı yüksek konforla, böylesi güzel alanlarla, yeşil alanlarla buluşturmak. iki bin on dokuzda neyi söylediysek aslında bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Bu kadim, bu güzel kenti ranta, betona teslim etmeyeceğiz. Ve bu şehre milyonlarca metrekare yeşil alanı hep birlikte kazandıracağız demiştik. Hala aynı sözümüzü yerine getirmekte yola devam ediyoruz. Çevreyi koruyan altyapıları yapacağız. Yenilenebilir enerji kaynaklarını en etkin şekilde kullanacağız. Şehrimizin sürdürülebilir, dayanıklı bir kent haline gelmesi için var gücümüzle çalışacağız. Vatandaşlarımızın içinde yaşayıp nefes alacakları, sosyalleşebilecekleri aktif, kaliteli yeşil alanları arttıracağımızın işte bütün yukarıda söylediğim cümlelerin altına dizerek sözünü verdik. Sözünü çok şükür geçtiğimiz beş yılda tutmak Bize nasip oldu. İstanbul'da ormanları, dere yataklarını yeşil alanlara e, imara asla sokmadan orayı halka açan bir anlayışa e, taşıdık ve tam ne oldu biliyor musunuz? Sadece beş yılda on üç milyon yüz yirmi beş bin metrekare yeni aktif pırıl pırıl yeşil alanı sizlerin hizmetine kavuşturduk. Bu çok değerli bir sonuçtur. Bu süreçte beş tane kent ormanını, e, aynı zamanda yine açtığımız gibi on beş tane yaşam vadisi sürecini başlattık ki bunun sayısını yirmi bire çıkaracağız ve inşallah İstanbul'da çok değerli yaşam vadilerini hayatımızın en önemli yaşam alanları haline getireceğiz. Yaşam vadileri bizim Yeşil İstanbul vizyonumuzda çok önemli bir yer tutuyor. Yaşam Vadisi fikrimizin tohumları on yıl önce göreve başladığım bu günlerde, bu aylarda Beylikdüzü'nde başlamıştı. Orada şu anda bir buçuk milyon metrekareyi aşan muazzam bir yeşil alana dönüştü o yaşam vadisi. Şimdi bunun benzerini İstanbul'un bütün dere yataklarında, özellikle kuzeyden güneye, insanlarımızın kent içinde hem bir ulaşım alanına hem bir yaşam alanına dönüşen olağanüstü güzelliklerle dolu tasarım alanlarına dönüştürdük buraları. Tam da şu anda bulunduğumuz bu bölge aslında devamında Çamaşırcıdere diye tariflediğimiz vadimizle hem Kadıköy sınırları hem Maltepe hem Ataköy sınırlarını da içine alan ve yukarıya doğru devam eden bu vadiyi de yaşam alanına, yeşil alana dönüştürmenin başlangıcındayız. Yani biz burada yüz on bin metrekarelik Çamaşırcıdere Yaşam Vadisi'nin bir nevi ikinci etabını açmanın keyfini yaşıyoruz. Tabii burada e, arkadaşlarım çok iyi tasarlamışlar. Yeşil alan, basketbol, fitness sahaları, çocuk oyun etkinlik alanları, yürüyüş yolları, bisiklet yolları ve aynı zamanda burada her yaştan vatandaşımızın spor yapacağı, ailesiyle birlikte doya doya vakit geçireceği bir alana dönüştürdük burayı. Bugün ayrıca burada e, şunu da söylemek istiyorum. Metro istasyonu çevre düzenlememizin etrafında yaptığımız burada hemen yer altında e, Bostancı istasyonunun e, hemen bitişiğinde e, çok değerli bir kapalı otoparkı da yapıyoruz. <clears throat> beş katlı yaptığımız bu kapalı otoparkta kırk beş bin metrekare, üç adet giriş çıkışı olan tam sekiz yüz elli dört adet aracı park edebileceğiniz, iki yüz elli iki tane de motosikleti park edebileceğiniz otoparkı yapıyoruz. Burayı da üç ay sonra hizmetinize açacağız.
Böylelikle yolların daralmasını yaşamayacaksınız ve özellikle parklarla doğal yaşam alanlarını, insanların caddelerdeki kaldırımlarla trafik akışını engelleyici birçok e, düzenlemeden de kurtulacaksınız. İçiniz rahat olsun, dediğim gibi yeşil alanı betona, ranta değil, yeşil alanı insanların kullanımına açmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. Tabii bugün <coughs> çok özel bir durumla da karşı karşıyayız. O da nedir? Aslında müzecilik ile Yeşil İstanbul vizyonumuzu bir araya getirerek yapmış olduğumuz bir değerli çalışma. O da hemen karşımızda bulunan bahçe marketimizin iç bölümünde sizlerin hizmetine kavuşturduğumuz bir kaktüs evi var. Burası çocukluğumuzun az önce de ifade ettiğimiz gibi hala keyifle izlediğimiz e, unutulmaz jönü değerli sanatçımız Ediz Hun'un hayat boyu biriktirdiği, ki Ediz Hun çevre mühendisi, biyolog, yani aslında bilim tarafıyla da çok özel bir e, büyüğümüz. Kendisi tam yüz otuz iki parçadan oluşan kaktüs koleksiyonunu yıllardır biriktirdiği, gözünün nuru gibi baktığı kaktüs koleksiyonunu bizlerle paylaştı ve şimdi burada sizlerin bir nevi eğitici bir gezinize sebep olacak müzeye geldi. Burada sizlerle buluşuyor. O da hayırlı uğurlu olsun. Tabii emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben bu şehirdeki her insanımızın mutlu, huzurlu, keyifli olmasını istiyorum. <coughs> Ve bu şehrin beyefendisi, hanımefendisi, çocukları, genci, çağdaş, uygar, medeni, memleketimizin bütün manevi değerlerine saygılı, birbirine saygılı, birbirini seven, saygı gösteren bir toplum olma bilinciyle hepimizin çok büyük ihtiyaç duyduğu hem şehrimizdeki huzura, hem ülkemizdeki huzura ve inanın yakın çevremizdeki ülkelerdeki huzura bile temel olacak bir yaşamı hediye etmekle yükümlü görüyoruz hepimizi. Bu manada toplumsal vicdanımızı, toplumsal o birlik bütünlüğümüzü de kuvvetlendirecek sanatçılarımızın, o güçlü dostlarımızın, büyüklerimizin bize çok özel anıları sunan o değerli insanlarımızın bu güzel emeklerini ve gayretlerini gördükçe aslında daha yapacak çok işimiz var diye önümüze bakıyor oluyoruz. Bu bakımdan az önce yan yana dururken E, benim şıklığımdan ve e, güzel duruşumdan bahsetti. E, hele hele Ediz Hun gibi yakışıklı bir insandan böyle bir iltifat duymak elbette benim değerli bir ödülüm oldu. <laughs> Teşekkür ederim ama bunu Ediz Hun'dan duymak başka bir şey herhalde. Ben e, bana göre e, gerçekten bu güzel e, ülkemizin ve şehrimizin de hemşerisi olan e, sanatçımız Ediz Hun'u yanıma davet etmek istiyorum ve onunla bu açılışı yapmak istiyorum. Buyurun Sayın Ediz Hun.
Türk sinemasının efsane ismi Sayın Ediz Hun şu anda sahnemizde. Kürsümüzü görevli arkadaşlarımızdan rica edeceğiz. Ama öncesinde Sayın Ediz Hun'un duygu ve düşüncelerini almak isteriz.
Çok çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Yani hakikaten siz olağanüstü hoş bir insansınız <laughs> ve kıyafetiniz de çok yakışmış, öyle değil mi? <laughs> Şimdi sizi sevgim ve saygımla selamlıyorum. Muhabbetle kucaklıyorum. Benim için de çok müstesna bir gün ve bu saatleri idrak etmekte olduğum için çok mutluyum. Şimdi bu çok kısa, tabii biliyorum sevgili başkanımızın çok yoğun bir programı var. Sizleri de tabii fazla ayakta tutmak istemiyorum ama bazı hislerimi sizle paylaşmama lütfen müsaade buyurunuz. Sene iki bin yirmi, aylardan Haziran on dokuz. Sevgili Ercan, şimdi başkan oldular, belediye başkanımız. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıydı. Ediz abi dedi, Ekrem Bey geliyorlar, sizi evinizde ziyaret etmek istiyoruz. Aa dedim, şeref duyarım, onur duyarım, buyurun dedim. Telaşlandık eşimle birlikte, hazırlığımızı yapmaya çalıştık ve teşrif ettiler evimizi. on sekiz yirmi kişilik bir grupla oturduk, sohbet ettik. Daha sonra dedi ki Ediz Bey dedi, sizin dedi bir kaktüs koleksiyonunuz varmış. Onu görebilir miyim dedi. Hay hay başkanım dedim. Yukarı terasa çıktık, çatı katına. O dedi, bakın şimdi burada çok önemli bir noktayı sizinle paylaşmak istiyorum. O dedi Ediz Bey, bunlar çok özel bitkiler. Bunu aziz halkımız da görsün. Mutlaka bir sera yapalım, bunları halka sunalım dedi. Bakın bu çok önemli bir şey. Yani böyle bir görüşe sahip olmak hakikaten çok son derece yüksek bir, asil bir ruha sahip olduğunun işareti. Bu bir iltifat değil başkanım. Hani Yani bakın, tabii dedim efendim, siz nasıl buyurursanız biz dedim amadeyiz. Ve hay hay ben her türlü şeyi, imkanı size hazırlarım dedim. Ve aradan seneler geçti. Evvela adada yapılacaktı. Sonra başka projeler geliştirildi. Projeyi geliştiren de Çağatay Bey, bugün gelmedi galiba. Profesör kardeşimiz, çok değerli bir kardeşimiz. Onun mimarları da var, Ali Can'la Ali Bey. Onlarla birlikte bir proje yapıldı ve nihayet, uzatmayayım, burada bu müstesna sera inşa edildi. Ama bu inşa sürecinde çok büyük emeği olan arkadaşlarımız var. Eğer müsaade ederseniz onları da isimleriyle burada saygıyla kucaklamak istiyorum. Birincisi tabii Ali Sukas Bey, Ağaç Genel Müdürümüz. Son derece müstesna bir insan. Bize her türlü imkanı sağladılar. Teşekkür ediyorum. Metin Aras diye bir yüksek mühendis kardeşimiz var. Başından itibaren adeta her gün buradaydı. Her neredesiniz Metin Bey? Bilmiyorum, buralardasınız herhalde. Tevazu sahibisiniz biliyorum. Yani müthiş bir yakınlık gösterdiler. Çalışan mühendisler, arkadaşlarımız, bizim Kaktüs Derneğimiz var. O dernekte görevli olan arkadaşlarımız Ediz Bey dediler. Biz de kaktüs verelim. Onlardan da kaktüs geldi. Onların da koleksiyonlarının belirli bir bölümünü burada sizlere sunma imkanı bulduk. Çok mutlu oldum. Veli Bey var, Ömer Bey var, hep aramızdalar. Mümin Bey gelemedi. Başka kim var? Erdinç Bey var. Hepiniz buradasınız. Tebrik ediyorum. Sizin sayenizde bu değerli sera bu şekle dönüştü. Ben tabiatıyla en büyük teşekkürümü, ayrıca şükranlarımı sevgili Ekrem Başkanıma sunuyorum. Hakikaten bu müthiş bir şey. Ben yani hiçbir zaman, bakın ben belirli yaşa gelmiş bir insanım. seksen dört yaşındayım ben. Ama gördüğünüz gibi zıplıyorum. Bir şeyim yok yani. Allah'a şükürler olsun. Allah'a yani ama bu benim için büyük bir mutluluk. Bakın her zaman söyledim. Ediz önemli değil. Önemli olan kaktüsler, bu sera. Sizlerin görüşlerine hazırlanmış olan bu sera önemli. Onun için ama lütfettiler. Büyük bir zarafet örneği gösterdiler. Edis'un kaktüs evi demişler. Çok teşekkür ediyorum Ekrem Başkanıma, Ali Sukas Bey'e, Metin Bey'e. Dediğim gibi daha ismini sayamadığım birçok insan var. Mesela bilmiyorum gördünüz mü, Nezahat Gökyiğit bir botanik parkı var olağanüstü. Orada bir ziraat mühendisi, müstesna bir kardeşim var. Neredesin Fatma? Fatma neredesin? Göster kendini. Evet, Fatma Gülenç, ziraat mühendisi. Burada yani bizim çalışmalarımızın yüzde seksen beşini kendisi bilfiil çalışarak meydana getirmiştir. Ben çok vefalı bir adamım. Onun için bunların isimlerini hepsini saydım. Unuttuklarım olabilir ama sizlerin sayesinde bu değer kazanacak. Ayrıca tabiatıyla hepsini vermiş değilim. Bir bu kadar da adadaki evimde koleksiyonum var ayrıca. Yine sizleri bekliyorum.
Efendim saygılar, sevgiler ve sevgili başkanıma muvaffakiyetler diliyorum. Bakın, hakikaten sizin sevdiğiniz gibi hepimiz onu çok seviyoruz.
Eyvallah.
Güzel bir insan, iyi yürekli bir insan, hassas bir insan.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Eyvallah. <laughs> Allah razı olsun. Ay, sağ olun.
Yavrum, yavrum benim, sağ ol, var ol. Hepinize saygılar, sevgiler, güzel, sağlıklı bir yaz dönemi diliyoruz. Hep birlikte. Teşekkür ederim.
Sımsıcak, sevgi dolu mesajı için çok teşekkür ediyoruz. Yaşayan efsane, Türk sinemasının muhteşem ismi Sayın Ediz Hun'a ve şimdi artık kurdele kesimi gerçekleşecek. Kıymetli eşi Berna Hanım'ı da alabilir miyiz? Değerli protokol üyelerimizi sahnemize davet edelim lütfen. Hoş geldiniz Berna Hanım. Değerli belediye başkanlarımızı da davet ediyoruz. Bu tablonun içerisine parti meclisi üyelerimizi sahnemize davet edelim. Değerli ilçe başkanlarımızı da alabilir miyiz lütfen? Bu güzel tablonun içerisine buyursunlar efendim. Özellikle hanımefendileri ön kısma doğru da davet edelim. Beyefendilerden rica edelim hanımefendilere yardımcı olmalarını teşekkür ediyoruz. Ve makaslarımız şu anda hazır. Kurdelemiz hazır. İstanbul'umuza hayırlı ve uğurlu olsun dileklerimizle kurdelemizi kesiyoruz. İstanbul'a yaşanabilir yeşil alanlar, sanat ve çevre dostu muazzam bir tesis daha kazandırılıyor. Çok teşekkür ediyoruz.